Cürüm sen en son ne zaman yedin?
Ya ben en son Kurban Bayramı'nda yedim. Ben de çok yiyemiyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abi? Harbi mi diyorsun?
Evet.
Cürüm seni de götüreyim Ankara 8 kişi olarak 8 kişi koal yapak.
Olur, gelirim ben de.
Tamam kardeşim. Eyvallah, başımın üstünde gözüm var. Buyur gel.
Sayın Cumhurbaşkanımıza öpücükler yolluyorum buradan.
Ya orta kesim diye bir şey bırakmadılar. Zengin et yiyecek, fakir tavuk yiyecek. Olay bu yani.
Elon Musk öptüm, bye.
Abi en son ne zaman kavurma yedim? 3 yıl önce bayramda yemiştim. Şu an yiyemiyoruz, açız. Ya bu şekilde giderse yakında ölürüz yani. Burada cesetleri görebilirsiniz. Diyeceğim bu kadar.
Hani ben bir Türk genci olarak sonuna kadar ülkemde kalıp bu durumların düzeltilmesi için hani memleketin dahilinde hani iktidara sahip olanların bu bulunduğu gafletten hani ülkeyi uyandırmak için hani sonuna kadar mücadele edeceğim. Hani gören duyan arkadaşlarım da hani Türk gençleri olarak asla yılmayalım, pes etmeyelim. Mücadelemize devam edelim. Biz Atatürk genciyiz, Türk genciyiz. Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda vatanı bu zor durumdan kurtaralım. Çünkü bu vatan ya biz fedakar Türk gençlerin omzunda yükselecek ya da biz fedakar Türk gençlerin omzuna yıkılacak.
Bunu açıkçası sizden öğrendim ve öğrendiğimde şok oldum.
Et zaten yok. <laughs> Tavukla besleniyoruz hepimiz.
Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Biliyorsundur belki. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? En son ne zaman kavurma yedin?
Cürüm kavurmayı en son bir hafta önce yedik. Kendi aramızda bir mangal planı yaptık. 1350 duyunca aniden bir şöyle durduk yani. Ne yapak ne yapak 3 kişilik cürüm. Ondan sonra mangal yakacağız. 7 kişiye çıktık. Bu sefer ne yapak kardeş koal yapak. 7 kişi arasında cürüm 1350 lirayı topladık. Bu hafta gitmeyi düşünüyoruz da Allah nasıl olur ne olur bilmiyoruz yani. Bu sefer etin yanında rakı da olmazsa olmaz yani, anlatabiliyor muyum? Bu sefer rakıya da bir sürü para gidecek. Vallahi halimiz aram cürüm ya. Nasıl olacak bilmiyoruz yani baba, Allah yardımcımız olsun ya, ne diyeyim. Yiyemeyenler de var ama halimize binlerce şükürler olsun. Ama biz bu hafta yiyeceğiz Allah nasip ederse tabi. Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse 7 kişi toplanacağız. 1350 lirayı toplayacağız, Migros'a gideceğiz, vereceğiz, alacağız yani. Bu kadar.
Peki eklemek istediğin başka şeyler var mı, düşüncelerin?
Cürüm sen en son ne zaman yedin?
Ya ben en son Kurban Bayramı'nda yedim. Ben de çok yiyemiyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abi? Harbi mi diyorsun?
Evet.
Cürüm seni de götüreyim Ankara 8 kişi olarak 8 kişi koal yapak.
Olur, gelirim ben de.
Tamam kardeşim. Eyvallah, başımın üstünde gözüm var. Buyur gel.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim, hadi Allah'a emanet olun.
Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Belki evet, belki biliyorsunuzdur. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? En son ne zaman kavurma yediniz?
Bayramda yedim. Sen ne zaman? Bu zengin birazcık yiyor.
Ben en son bir iki ay önce falan yedim.
Zengin görüyorsun değil mi?
Da düğün.
Ben en son bayramda babaannemgil yapmış. Bize de vermediler tabii, birazcık garip insanlar. <laughs> O yüzden bayramda yedim. Allah razı olsun, bir tane birazcık getirmişler. Öyle yedim.
O yüzden
Peki ya bu kavurmanın fiyatlarıyla insanların alabileceğini düşünüyor musunuz?
alamayız hiçbir türlü. Neyse yapmayacağım. Sayın Cumhurbaşkanımıza öpücükler yolluyorum buradan.
Buradan ne demek istersin Sayın Cumhurbaşkanımıza?
Niye bize böyle yapıyorsunuz be? Dün iPhone 11 aldım, 25 bin liraya aldım. 2 ay önce 14 bin liraydı. Borç açtı. Dediler ki tamam sen sus dediler. Altın bozlar aldılar.
Bugün çok mağduruz.
Çok mağdur.
Açık öğretim şeyleri kapandı.
Evet.
Aşırı kötüyüz bu konu hakkında.
Paramız yok, özele de gidemiyoruz. Açıkta kaldık. Bizim özel okulumuz vardı, battı. O yüzden de biz açıkta kaldık. Okulumuz da yok. Nereye gideceğiz bilmiyoruz, değil mi Bekir? Bekir biliyor benim durumumu. Açıkta kaldım. Okulumuz yok. Ne olur bir özel okul falan varsa bize burs vermek istiyorsa ben Sanem Saray, Kevser Yeniçeri. Bize ulaşabilirsiniz. Bize burs vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Açıkta kaldık. Okul yok. Kontenjan yok devletlerde. Açıkta kaldık.
Hiçbir nakil yapamıyoruz şu anda. Bakalım hayırlısı. Pazartesi günü de okul açılıyor.
Okulumuz yok. Okul yok.
Dershaneye yazıldık. Açık sistemini açık öğretim kapattılar. Hayırlısı.
Ona göre para verdik. Çok mağduruz. Keşke bir 6 ay önce deseydiniz be.
Yani.
Neydi adı? Yusuf Tekin miydi?
Milli Eğitim Bakanlığı.
Milli Eğitim Bakanı. Baktım bugün çok araştırdım. Sinirden evde ağladım. Öyle şeyler yaşandı. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Canınızın sağlığı.
Silivri soğuktur diyelim. O yüzden demeyelim. Ya Twitter'da falan fake'ten yazıyorsa yine bulurlar. Ama olsun hadi bir nebze diyoruz hadi belki. Yani yazıyoruz, yapıyoruz. Artık X oldu. Elon Musk öptüm, bye. <laughs>
Çok teşekkürler. Sağ olun. Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Haberin var mı bundan?
Evet, haberim var maalesef ki 1350 lira çok büyük bir meblağ yani. Şimdi asgari ücret 11 bin lira. 11 bin liraya kaç kilo alırsın? 8 kilo, 11 kilo falan anca et alırsın yani. Çok saçma. Yani ekonomi diye bir şey kalmadı, çöktü. Kavurma ya, et nasıl 1350 lira olur ya? Orta kesim diye bir şey bırakmadılar. Zengin et yiyecek, fakir tavuk yiyecek. Olay bu yani.
Peki en son ne zaman kavurma yedin?
En son ne zaman kavurma yedim? Bir hafta önce yemişimdir. Hatta pardon, dün vardı. <laughs> Dün yedik.
Yani et tüketimini, kavurma tüketimini yapabiliyorsun.
Evet, ben yapabiliyorum yani. Benim maddi durumum iyi de şimdi hani genel olarak düşünürsek insanların maddi durumunu düşünürsek asgari ücretle çalışanların hani işte ev kirası, cart curtu çok zor yani kavurma yemeleri. Yani ekmek, ne bileyim, ekmek almak bile lüks oldu bu devirde yani. Öyle. <laughs>
Peki teşekkür ederiz. Sağ ol.
Cürüm etinin kilosu.
Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? En son ne zaman kavurma yedin?
Abi en son ne zaman kavurma yedim? 3 yıl önce bayramda yemiştim. Şu an yiyemiyoruz, açız. Ya bu şekilde giderse yakında ölürüz yani. Burada cesetleri görebilirsiniz. Diyeceğim bu kadar. Yani ne diyeyim abi ya.
En son Kurban Bayramı'nda kavurma yememiş miydin?
Evet, 3 sene önce yedim abi.
En son Kurban Bayramı'nda
Evet, o zaman yedim işte.
ama 3 sene değil yo, uzun bir süre de hani 3 sene geçmedi üstünden ya en son Kurban Bayramı'nın.
Ha evet. O da doğru abi. Şu an neyse. Hani bilmiyorum abi. Ekonomi nereye gidiyor ama çok kötü. Hani görüyorsun zaten durumları. Hani çalışıyoruz, çalıştıkça daha çok borca giriyoruz. Çalışmasak ne yapacağız bilmiyorum yani. Öyle diyeyim abi.
Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun ve en son ne zaman kavurma yedin?
Kavurmayı en son Kurban Bayramı'nda kurbanı kestikten sonra yemiştim. Fiyatlara geldiğimiz zaman şöyle düşünüyorum. Hani asgari ücretin şu an komik rakamlar olduğu bir ülkede kavurmanın kilosunun bu denli pahalı olması hani açıkçası insanları et yememek, hani insanlar et yiyemiyor. Hani baktığımız zaman gıda hani insanların gelişimini düşünmesinin hani büyük bir payında hani gıda beslenmenin hani çok büyük bir önemi var. Hani baktığımız zaman et yiyen toplumlar hani aldıkları protein olsun hani fiziksel gelişim gerek zihinsel gelişim olarak hani çok daha önde, çok daha başarılı olabiliyorlar. Hani bu mevzu biraz da hayvancılık hani işin içine dahil oluyor. Hayvancılık hani son özellikle 20 yılda köyden kente olan göçlerin artmasıyla beraber neredeyse bitmiş duruma geldi. Hani köy okullarının kapatılması olsun hani bunu en önemli etkileyen faktörlerden birisi. Hani köy hayatının bitmesi açıkçası tarım, hayvancılık hani bunlar şu an bitmiş durumda. Bu da hani şöyle bir örnek verebilirim. Konya kadar alanı olmayan Hollanda'nın hani hayvancılık ve tarım oranı hani bizden daha üst seviyede. Hani bu gerçekten bir Türk genci olarak beni çok üzüyor. Hani umarım hani değiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz, derslerimize çalışıyoruz, okuyoruz ama baktığımız zaman hani şu an artan tek şey kavurma ve et fiyatları değil. Hani kitap fiyatları da abi o denli artmış durumda. Hani geçen sene 60-70 liraya aldığım kitabı şu an hani 250 liradan aşağı alamıyorum. Gerek okuma kitapları olsun, gerek test kitapları olsun. Hani öğrenciler olarak da çok mağdur durumdayız. Hani bunlar düşmesi için ne yapabiliriz? Hani şu an ülkemizde fazlalık olarak bulunan hani bir 15 milyon tane hani insandan söz ediliyor. En son sanırım Göç Kurumu'nun da açıkladığı 17 milyon tane yabancı kaçak insandan bahsediliyor. Hani kaçaktan ziyade hani mültecisi var, göçmeni var, kayıtsızı var. Hani bu insanların göndermeyle başlayabiliriz. Bu insanlar hani her ay hani bizim cebimizden çıkan paralarla o insanlara yardım ediliyor. Gerek yurt hani dışında gönderilen yardımlar, gerek yurt içinde yapılan yardımlar. Hani bu denli bizim cebimizden hani çıkan paralarla yapılıyor. Hani Bazı siyasiler de belirtiyor hani senelik her vatandaşın cebinden yaklaşık 2000 dolar hani çıktığını iddia ediyorlar. Hani büyük ihtimalle ben de katılıyorum. Sonuçta bu insanlar geleli yaklaşık 10 sene oldu. Hani 10 senede hani geçtim hani ayda bir çıkmayı. 10 senede çok rahatlıkla her vatandaşın cebinden 2000 dolar çıkması hani hiçbir şey, hani şu an günümüz hani kuruna baktığımız zaman bile 70-80 bin lira yapıyor. Hani bununla bile her vatandaş hani 70-80 kilo fazla kavurma yiyebilirdi. Hani dediğim gibi bu durumun önce düzeltilmesi için hani mültecilerden başlanması gerekiyor. Bu insanlar gerçekten hani bizim sırtımıza yük. Hani evet hani insanlık vesaire olsun bu konular hani baz alınıyor ama hani bir insan eğer kendisine yetemiyorsa, mesela bir gün komşunuz size misafirliğe geldi. Hani ilk gün dolabınız tam takır dolu. Paylaştın komşuna, komşun gitmedi. İkinci günde yediniz, üçüncü günde yediniz, dördüncü günde yediniz. En son baktığınız dolapta hiçbir şey yok. Siz de aç kalıyorsunuz. Hani bu sefer dolapta son kalan şeylere ayıp olmasın diye hani komşunuza veriyorsunuz. Bu durumda siz mağdur oluyorsunuz. Hani biz şu an o durumdayız. Türk gençleri olarak da hani bir kafeye gittiğimiz zaman hani bakıyoruz hani fiyatlara. Hani 50 liradan aşağı bir kahve yok. Hani benim şu an hani devletten aldığım PYBS bursu var. Hani şu an 1000 lira oldu. 1000 liraya yaklaşık bir fiyatta. Hani bununla ben ayda hani çıktığım zaman hani şu an abonman hani yaptırsam 250 lira. Hani 1000 liradan çıktığı zaman 750 lira kalıyor. 750 lirayla hani ben aylık yaklaşık 25 kahve, hani hiçbir şey yemeden sadece kahve içsem bile hani sadece 25 gün sadece kahveyle idare edebiliyorum. Hani gerçekten Türk gençleri olarak çok zor durumdayız. Fakat Atatürk 100 sene önce hani çok daha zor koşullarda umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar var demişti. Hani ben bir Türk genci olarak sonuna kadar ülkemde kalıp bu durumların düzeltilmesi için hani memleketin dahilinde hani iktidara sahip olanların bu bulunduğu gafletten hani ülkeyi uyandırmak için hani sonuna kadar mücadele edeceğim. Hani gören duyan arkadaşlarım da hani Türk gençleri olarak asla yılmayalım, pes etmeyelim. Mücadelemize devam edelim. Biz Atatürk genciyiz, Türk genciyiz. Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda vatanı bu zor durumdan kurtaralım. Çünkü bu vatan ya biz fedakar Türk gençlerin omzunda yükselecek ya da biz fedakar Türk gençlerin omzuna yıkılacak. Çok teşekkür ederim bu röportaj için. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzına sağlık. Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bunu açıkçası sizden öğrendim ve öğrendiğimde şok oldum. Yani ne desek genel olarak zaten boş oluyor. Ne kadar yanlış yapılabilecek şey varsa yapılıyor. Halk tepki gösterse de bir şey olmuyor. Göstermesek de olmuyor. Yani ne yapsak olmuyor zaten.
Bugüne kadar halk yeterli tepki gösterdi mi sizce?
Bence göstermedi ama gösterse de yapılabilecek çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani en basit örnek olarak Atatürk zamanındaki gibi toplanacak bir halk olduğunu düşünmüyorum şu an. Örgütlenecek, işte baş kaldırabilecek, o kadar cesur bir halk olduğunu çok düşünmüyorum. Ha, keşke yapılsa belki başka ülkelerde olduğu gibi daha çok Avrupa ülkelerinde hani bir değişiklik olabilir. Ama şu an pek mümkün gözükmüyor bence.
Peki en son ne zaman kavurma yedin?
En son ne zaman kavurma yedim bunu hatırlamıyorum ya. Ama bu kadar pahalı değildi, ondan eminim.
Kilosu kaçken yedin mesela en son kavurmanı?
Kilosu muhtemelen 200 falandı ya.
Yani o zaman kaç yıl oldu?
Yani 1-2 yıl olmuş olabilir. Hiç şaşırmam o kadar kısaysa.
Ya bir iki yılda bayağı bir artmış o zaman.
Evet. Ya enflasyon oranını tam bilmiyordum ama çok doğru bir örnek olmasa da alkollü içecekler bu yılın başında arkadaşlarım 7 liraya aldı oluyormuş. Şu an en ucuz alkollü bir içecek desek ne kadar? 50 lira falan. Yani 7 liradan o kadar çıkıyorsa bir yıl içinde kavurmayı düşünemiyorum. 1350 lira.
Peki eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kavurmanın kilosu 1355 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? En son ne zaman kavurma yedin?
En son kavurmayı kurbanda yedim. <laughs> O da biraz zor oldu. O kadar pahalı ki biz öğrenciyiz hepimiz. Yani zor geçiniyoruz. Valla gidişat nereye gidiyor hiçbir haberimiz yok yani. Umarım iyiye gider yani. Onun dışında et zaten yok. <laughs> Tavukla besleniyoruz hepimiz. Et falan yok yani. Umarım iyiye gideriz ama gideceğimizi de sanmıyorum yani bu şartlar altında.
Ya bazı insanlar uygun diyor etin kilosu için. Sen ne düşünüyorsun bu insanlar hakkında? Hani uygun diyor, alabiliyoruz diyenler oluyor.
Abi onu zenginler diyor yani. Şey sanmıyorum öyle yani. Ama fakirler de şey yapıyor şimdi. Valla şu an çok şey böyle açık konuşamıyorum ama. <laughs>
Halk yeterli tepkiyi gösteremiyor o zaman bu konu hakkında.
E tabii zaten seçimde gördük yani. Yeterli tepki gösteremediğini. Yani umarım düzeliriz yani ama sanmıyorum düzeleceğimizi. Bu kadar sanırım.
Çok teşekkür ederiz.